Dördüncü soruya bakalım. A sınıfında her bir sırada iki öğrenci, B sınıfında her bir sırada üç öğrenci oturmaktadır. A sınıfındaki öğrenciler B sınıfına, B sınıfındaki öğrenciler A sınıfına gidiyor. Bu sınıftaki sıralara da daha önce oturdukları gibi oturuyor. Örneğin A sınıfı öğrencileri B sınıfına gidince yine her sırada iki tane öğrenci olacak biçimde oturuyor. Son durumda A sınıfında iki tane sıra boş kalıyor. Buna göre son durumda B sınıfındaki aşağıdaki durumlardan hangisi gerçekleşir diye sorulmuş. Şimdi iki, iki durum var. Birinci durumda A sınıfında X sıra olsun, B sınıfında Y sıra olsun. Her sırada iki öğrenci oturacağına göre A sınıfında burada iki x kadar öğrenci vardır. Ee, bu sınıfta da üç y kadar öğrenci vardır. Şimdi buradaki öğrenciler, B sınıfındaki öğrenciler A sınıfına, A sınıfındaki öğrenciler de B sınıfına geçiyor. Şimdi ikinci durumda A sınıfında üç y tane öğrenci var. Şimdi her sırada iki öğrenci oturacak. Sıra sayısı değişmedi. Ve iki sıra boş kalacak. Şimdi sınıf boş kalan sıraları sınıftan dışarıya atalım. E, kalan sıralara ikişer kişi oturulacak. Buradan iki x eksi dört eşittir üç y'dir. E, iki x eşittir üç y artı dörttür. Şimdi e, B sınıfında da ikinci durumda iki x öğrenci var. E, bunlar da üçer üçer oturacaklar. Bakın iki x üç y artı dörttü. Demek ki bu ne demek? Bu dört, dört öğrencinin bize ayakta kaldığını gösterir. Çok güzel bir soruydu. Cevap Denizli'dir.